Yaz geldi ve artık bir güneş kremi seçmemiz gerekiyor. Güneş kremi seçimimize nasıl karar vereceğiz? Burada kritik birkaç tane nokta var. Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi şu. Ee, evet, yani hepimiz korunmak istiyoruz. İşte piyasada birçok şey görüyorsunuz. otuz faktör, elli faktör, yetmiş faktör, bir yıl değişik değişik faktör koruma özelliklerine sahip olan e, güneş kremleri var. Şimdi bunlar içerisinde kritik nokta şu. yüzde otuz koruma faktörü olan bir güneş kremi sizi yüzde doksan üç güneşten koruyacaktır. yüzde elli koruma faktörüne sahip olan bir güneş kremi ise sizi güneşten yüzde doksan sekiz koruyacaktır. Ee, yani arada sadece yüzde beşlik bir fark var. Ee, biyolojik filtrasyon sadece otuz faktöre kadar yapılabiliyor. otuz faktörün üzerindeki güneş kremlerinde ister istemez işin içerisine kimyasal filtrasyon giriyor. Yani paraben giriyor. Yani çinko oksit giriyor. Yani e, polietilen glikol giriyor. Yani e, suni kokular, tatlandırıcılar, renklendiriciler, yani bütün kişisel bakım ürünlerinde olduğu gibi, birçoğunda olduğu gibi birçok kimyasal giriyor. Sadece yüzde beşlik bir fark için bir kere illa elli faktör diye bir e, ısrar noktamız olmaması gerektiğini düşünüyorum. otuz faktör bizim için gayet yeterlidir. otuz faktörün yanında üzerindeki lütfen şeylere bakın, yazılara bakın. Burada olduğu gibi U V A ve U V B, yani her ikisinden de korumaya e, içermesi gerekiyor. Bu yine kritik bir nokta. Üçüncüsü, e, yani kimseye haksızlık etmek istemiyorum ama mümkünse en güzeli, en sağlıklısı organik sertifikalı bir ürün olmuş olması gerekiyor. Bakın mesela burada üzerinde EcoCert diye yazmış ürün. Yani EcoCert tarafından bütün proses e, kontrol edilmiş, belgelendirilmiş, raporlanmış, tamamen kimyasallardan uzak, sağlığımız için hiçbir zararlı katkı maddesi içermeyen son derece e, düzgün bir ürün. Yani üzerinde e, bir toparlamak gerekirse sertifikasyonuna bakacağız. U V A ve U V B'den koruyor, e, koruyor mu? Buna bakacağız. Aynı zamanda otuz faktör ise yani en ideal olanı tabii ki sizin seçiminiz olacaktır. Yine bir hatırlatma yapıyorum. otuz faktörün üzerindekiler kimyasal filtrasyon içerir. Bence uzak durmakta fayda var derim. Ee, üç yüz altmış beş organik nokta com olarak sadece organik sertifikalı ürünler satıyoruz. İster gıda olsun, ister kişisel bakım ürünleri olsun, ister e, temizlik ürünleri olsun, hiç fark etmez. Size zarar vermeyen, sevdiklerinize zarar vermeyen ve bu dünyaya zarar vermeyen, e, kendisiyle barışık,